Bahçelerinde bermalyanım Esevime lala berdestime lo delalo delalo delalemin Birindarım lolo behvedimelo hevalo hevalo hevalemin Birindarım lolo behvedimelo hevalo hevalo hevalemin.
Özgürlük. Özgürlük istiyoruz. Geceleri de sokakları da istiyoruz. Adalet istiyoruz. Ülkemizde adalet kayboldu gitti, yok oldu. Gençliğin geleceğini hiç iyi görmüyoruz. Onun için sokaklardayız. Yürüyoruz. Yaşasın özgürlük, yaşasın bu dünya, bu ülke kadınların üstünden özgürleşecek. Onu bilirim, onu söylerim. Kadınlar bu yolu açtı. Kadınların mücadelesi, hayır kampanyasında kadınlar açtı yolu.
Beklentimiz barış istiyoruz. Tüm halklar birbirleriyle yani uzlaşsınlar, kimseyi ayrıştırmasın. Biz bunu istiyoruz.
Kadınların değil, bütün Türkiye'nin talebi var. Bu vatan kaybedilmeyecek kadar güzel bir vatan. Her şey dibe vurmuş vaziyette. Herkes zarar gördü. Hayvanlar, doğa, kadın, eğitim, hukuk, sanat, bir şekilde bir yerde dur dememiz lazım. Ben Türkiye için yürüyorum. Türk halkı her şeyin en iyisine layık. Beraber el ele, hep beraber bu işi başarmamız lazım. Kaybedecek zaman kalmadı.
Biz Burhaniye'den geliyoruz. Ama buluşamadık.
Evet, Balıkesir Burhaniye'den geliyoruz.
Erkek adalet değil. Gerçek adalet istiyoruz. Ah dur nefesimi alayım.
Tecavüzcülere, katillere gerekli cezanın verilmesini istiyoruz. Kadınlar ve çocukları özgür bırakılsınlar artık. Taciz istemiyoruz. Rahatsız edilmek istemiyoruz. Yeşil alanlarımızı bize bıraksınlar.
Gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet istiyoruz.
Gerçek adalet.
Buna aslında ne söylesem yetmez ama şu an için çok heyecanlıyım. Tabii ki duygularım dorukta ama şunu söyleyeyim. Diyeyim ki ve kadınlar, bizim kadınlarımız, korkunç mübarek elleri, ince küçük çeneleri ve kocaman gözleriyle Bizim olan kadınlar.
Hak, hukuk, adalet. Başka bir şey beklemiyoruz. Genel. Kadınlar için adalet olsun diyorum. Başka ne diyeceğim?
Sizin talepleriniz nelerdir bu yürüyüşten?
Yürüyüşten taleplerim nedir? Türkiye'de kadın olma da her şey ol. Kadın için özgürlük her şeyden önce.
Biz kadın olarak ben kendim şahsen barış, özgürlük, çocuklarımızın ölmemesi için bu ülkede adalet istiyorum.
Kadınların öncelikli talepleri eşitlik. Erkek egemen bir toplumda yaşıyoruz. Dolayısıyla bunun getirdiği adaletsizlikle fazlasıyla baş başa, karşı karşıya kalıyoruz. Giyiminden tut ki şort giydiği için şiddete uğrayanından tut, erkek egemen kurallara uymadığı için şiddet gören, tacize uğrayan, tecavüze uğrayan kadın vakaları özellikle, özellikle, özellikle son dönemlerde çok daha fazla arttı. Bu da artan erkek egemen dilin bir etkisi diye düşünüyorum. Dolayısıyla adalet, bu anlamda adalete kadınlar olarak çok daha fazla ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum ama eşitlik olduktan sonra. Bunun vurgusunu yaptık zaten bugün. Eşitlik olmadan adalet olmaz. Ve eşitliğin bir an önce gelmesi, eşitliği sağlayacak hak, hukuk, yasaların bir an önce yürürlüğe konulması dileğiyle diyorum. Ama tabii bunun en büyük yolu da örgütlenmekten geçer. Kadınların burada örgütlü olduğunu gördüm. Daha da örgütleneceklerine de inanıyorum. Bu duygularımla selamlıyorum.
Yani hem kadın düşmanı bir yargı, kadın düşmanı toplumsal ortamdan söz edebiliyoruz. Hem de bir yandan sanki böyle değilmiş gibi bir de bu kadınların dayanıştığı yerler, dernekler kapatıldı, sığınma evleri kapatılmak isteniyor. Yani kadınların dayanışmasının da önünü kapatan bir hükümet söz konusu. Biz onlardan umudumuzu kesmişiz. Zaten kendi aramızda dayanışarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bunun da sanki önü alınmaya çalışılıyormuş gibi geliyor bana. O yüzden kadınlar aslında adaletten özne olarak tanınmayı istiyorlar bence öncelikle. Birisinin karısı, birisinin çocuğu, birisinin annesi olarak değil, bir birey olarak, yani herhangi bir erkek kadar bir birey olarak tanınmak, görünmek istiyorlar.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz, susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.